Ülkemizde yeterli iş istihdam sağlandığına inanıyor musunuz?
Hayır.
İnanmıyorsunuz. Peki ne yapılmalı?
Ne yapılmalı? Üretim yapılmalı. Üretim olmayınca işte olmuyor. Üretim durdu, işsizlik de çoğaldı. Hayır.
Üretimden ötürü mü olduğunu düşünüyorsunuz?
Ondan tabii fabrika olmazsa, şey olmazsa nerede çalışacak?
Peki gençler iş beğenmiyor.
Bugün tarım öldü.
Peki gençler iş beğenmiyor tabirine katılıyor musunuz?
O iş beğenme, ona bir şey diyemiyorum yani.
Ne düşünüyorsunuz?
Ama ne düşüneyim ya? Eğitim sıfıra indi. Bu eğitim olmadığı müddetçe işsizlik de yukarı gidecek. Aynen böyle.
Teşekkürler. Ülkede yeterli iş istihdamı olduğunu düşünüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum yani.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki?
Yani bütün şeyler, iş yerleri satıldı. Yeni iş alanları açılmadı. Yeterli iş şeyi yok. Zaten olsa enflasyon %10'dan aşağı düşer diye düşünüyorum ben yani.
Peki gençler iş beğenmiyor tabirine katılıyor musunuz?
Gençler şöyle iş beğenmiyor tabirine katılmıyorum. Gençler hepsi tahsilli, kültürlü, tahsiline ve kültürüne göre iş istiyorlar. Öyle de olunca iş istihdamı olmadığı zaman haklılar yani. Ben gençlerin böyle yapmasından haklı buluyorum yani.
Peki yeni iş olanakları sağlanması için neler olmalı?
Yatırım olması lazım. Her şeyden önce kırsal kesimlere yatırım olması lazım. İlçelere, ondan sonra şeylere, beldelere falan köyden veya ilçeden şeyi göçü önlememiz lazım. Oralara iş yerleri açılması lazım.
Peki teşekkürler. Ülkemizde yeterli iş istihdamı sağlandığını düşünüyor musunuz?
Hayır.
Gençler iş beğenmiyor tabirine katılıyor musunuz?
Hayır canım, gençler niye iş beğen? Adam 4 yılını, 6 yıl, 4 yıl, 8 yıl üniversite okumuş. Kazmayla küreğinle mi çalıştıracaksın? Var mı öyle bir şey yani? Ben çalışmıyorum kazmayla küreğinle ilkokul mezunu olduğum halde. Seni nasıl çalıştıracağım ben ya? Hani onları şeye vermesi gerekiyor yani. Kazmayla küreğinle çalıştırmasını düşünüyor. Ondan iş beğenmiyor gençler yani.
Peki teşekkürler.
Doğru mu?
Yeterli iş istihdam olduğunu düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Yani işsizlik oranı çok. Yani doğru düzgün bir iş alanı yok. Yani görüyorsun piyasayı. Yani iş alanı güzel olsaydı piyasa daha güzel olurdu. Daha canlı olurdu. Doğru mu?
Gençlerin iş beğenmiyor tabirine katılıyor musunuz?
Yok, katılmıyorum. Gençlere göre düzgün bir iş yok ki. Okuyanlar şu anda hep evdeler. Markette çalışıyorlar. Benim yanımda çalışıyorlar mesela. Aynı beraber çalışıyoruz. Üniversite mezunu. Yani adam 4 yılı bitirmiş. Beraber markette Reyon eleman olarak çalışıyoruz.
Suriyelilerin masraflarının Türk işçilere bakarak daha ucuz maliyete gelmesi Türk işverenlerin işine geldiğini düşünüyor musunuz?
Ya Suriyeliler tabii yani bütün masraflar onlara ait. Yani bugün 8 milyar para alıyorlarmış yani. Aslı varsa bilmiyor yani. Ne kadar doğru ne kadar şey. Bizim gençler oluyor ya her şey. Öyle diyeyim ben sana. Bu kadar yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Türkiye'de yeterli iş istihdamı sağlandığını düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ya okumuş kültürlü insanlarımız çok. Adam diyor ki ben şu bölümü bitirdim, şu bölümü bitirdim. 4 yıllık, 8 yıllık adama bakıyorum. Efendime söyleyeyim. Yani belirli özel sektörlerde normal iş yapıyor. Ne mezunusun? Şu mezunuyum. Adam şu işi yapayım da şaşırıyor. Ya o adam 8 yıl, 4 yıl boşa mı okudu arkadaş? O ana baba ona emek verdi. Boşa mı emek verdi ya? Günahtır, yazıktır ya. Bazı insanlar diyor ki ben diyor 90 aldım diyor, öbürü diyor 60 aldım diyor, atandı diyor. Nasıl atanıyor? Nasıl atanıyor ya? Burada hak var, kul hakkı vardır ya. Atanamaz bu insan ya. O insan 90 alıyor. Sıra bekliyorsa öğretmen atamasında. Eğer öbürü 60'la yanımdaki insan diyor 60'ına atandı diyor, ben atanamadım diyor. Böyle bir şey yok ya. Bunda kul hakkı vardır. Günahtır, yazıktır. Onu ana baba büyüttü. Ana baba belki Gonya'nın aslanı olmayan insanlar. Şimdi derler ki Gonya'nın atalarda bir laf var. Gonya'nın asları yoktur diye.